Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugünkü videomuzun konusu aklınızdaki kişinin en yakın arkadaşı ve dostu olsaydım sizden nasıl bahsederdi? Sizi nasıl anlatırdı? Gerçeklik payı nedir? Sizin hakkınızda gerçek düşünceleri nedir? Nasıl telkinler ister? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. İki adet destemiz var. Desteleri video öncesinde oluşturmadım bu sefer. Video içerisinde oluşturacağım. İki desteden bir desteye odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Sorularınızın cevabını net bir şekilde alırsınız. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Sihirbaz destesiyle başlıyorum. Klimt destesini kenara alacağım. Hoş geldiniz birinci desteği seçen arkadaşlarımız. <clears throat> Şöyle desteği bir karıştırmak istiyorum. Aklınızdaki kişi, ben onun en yakın arkadaşı olsaydım. Varsayım üzerinden gidiyoruz arkadaşlar. Sizden nasıl bahsederdi? Hangi konular gerçekleri yansıtıyor olabilir? Bunu da görmüş olacaksınız bu video içerisinde. Bakalım. Kılıç yedilisi düştü ama almayacağım. Çünkü daha desteği tam karıştırmadım. <clears throat> Şöyle yapalım. Tılsım dokuzlusu, tılsım onlusu, değnek onlusu ve kupa dörtlüsü. Tamam. Diğer destelerden de destek atalım. Şöyle. Burada toprak elementi çok ağırlıklı olarak gelmiş arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak Burcu olabilirsiniz. Olmak zorunda değilsiniz. Toprak elementinin elementsel özelliklerini taşıyor olabilirsiniz. Daha sabit fikirli, daha kurallarına dayanıklı olan, daha dirayetli bir karakter olarak görüyor olabilir sizi. Evet arkadaşlar, bir bakalım. Şimdi son olarak Katina destesinden de almak istiyorum ve başlayacağız. Şöyle yapacağım, evet. Başlayabiliriz arkadaşlar. Hemen dediğim gibi burçlardan bahsettik. Toprak elementi dedik. Genel yorumlamaya geçelim. Onun en yakın arkadaşıyım. Sizden nasıl bahsedecek bize?
İlk olarak Tılsım dokuzlusu geldi. Bir kere arkadaşlar aklınızdaki kişi sizi müthiş bir şekilde başarılı görüyor. Kariyer anlamında istediğiniz seviyede olabilirsiniz. Çok fazla miktarda para kazanıyor olabilirsiniz. Kendinizi birazcık maddesel anlamda geliştirmiş olabilirsiniz. Yani maddesel anlamda dediğim kariyerinizde ilerleme kaydetmiş olabilirsiniz. Artık bir yerin patronu, yöneticisi, belki de üst kademede çalışanı olabilirsiniz. Yani bu noktada aklınızdaki kişi parasal anlamda sizi gayet güvenli bir karakter olarak görüyor açıkçası. Bunu söylemek istiyorum. İkinci olarak şundan bahsediyor. Çok güzelsiniz. Bunun farkında. Eğer bir dişil karakter olarak beni dinliyorsanız sizin güzelliğinizden bahsediyor ve size hayran olduğundan bahsediyor. Sizinle gurur duyuyor. Kendi ayakları üzerinde durabilen sağlam, dirayetli bir karakter olduğunuzu düşünüyor. Yani itimat edilecek, elinizi verseniz kolunuzu kaptırmayacağınız, gayet güvenli bir liman olduğunuzu düşünmekte ve bundan bahsediyor aslında bize. Sizin giyinişiniz, kıyafete belki çok fazla para harcıyorsunuz. Belki dediğim gibi saçınıza, başınıza çok böyle para harcayan, alışveriş yapmayı seven, daha böyle dışarıdan görüntüsüne önem veren bir karakterseniz bundan da bahsediyor olabilir tabii ki. Burada Tılsım dokuzlusu arkadaşlar gayet elde ettiklerinizi etmiş olduğunuzu bahseder aslında. Bolluk bereketiniz yüksek olabilir. Burada at tarta geldi. Yani enerjiniz, güzelliğiniz, doğurganlığınız. Eğer bir dişil karakterseniz bu insan sizinle evlenme hayali kurmuş olabilir. Yani evliliğe yatkın olduğunuzu düşünmüş olabilir. Ciddi ilişkilere daha yanaşmış bir şekilde görmüş olabilir sizi. Yani kafasında canlandırdığı zaman daha eğlencelikten ziyade evlenilecek bir insan figürü görmüş olabilir ve hayal etmiş olabilir. Bu noktada bundan bahsediyor olabilir. Ama Tılsım dokuzlusu çok güzeldir. İmparatoriçe kartı, yani Büyük Arkana'nın İmparatoriçe kartına neredeyse eşdeğer bir karttır. Bundan bahsetmeliyim. Gayet güzel, alımlı, verimli, bolluk, bereket enerjisi yüksek, ilham kaynağı. Yani burada sizden bahsederken çok güçsüz, çok esaret altında, işte beni unutamadı demiyor aslında. Sizi zaten kendi alanınızda görüyor bu insan. Mutlusunuz, arkadaşlarınız var, çevreniz geniş, ailenizle yaşıyor olabilirsiniz. Birazcık daha kendi bulunduğunuz konfor alanında kendinizi gösterdiğinizi düşünüyor fakat bunu söylemek istiyorum. Yani bu demek oluyor ki kendi alanınızdan, kendinizin bulunduğunuz, kendinizin verdiğiniz emeklerden kolay kolay fedakarlık yapmayacağınızı biliyor. Çünkü burada tılsım dokuzlusu hem bir tılsım kartı. Yani oradaki 9 tane tılsımı siz kendi elinizle, emeğinizle yaptığınızın çok çok farkında. Bundan da fedakarlık ve inisiyatif kullanmayacağınızı düşünüyor. Bunu söylemek istiyorum. Bundan bahsediyor çünkü ilk olarak. İkinci olarak şundan bahsediyor arkadaşlar. Yanında tılsım dokuzlusunun ardından tılsım onlusu geliyor. Zaten destede de ard arda gelen kartlar.
Eğer bir destede arda arda kart geliyorsa bilin ki düzenli bir şeyler düşünüyordur bu insan sizinle alakalı. Tılsım onlusu burada şunu bahsediyor aslında. Sizi gayet geleneksel görüyor. Oturmuş bir karakteriniz olabilir. Ciddi bir ilişki istiyor olabilirsiniz. Ailenize, sevdiklerinize, çevrenize çok önem veriyor olabilirsiniz. Finansal güvenlikli, sırtınızı rahatça yaslayabileceğiniz, gerçekten güvendiğiniz, sadakatinizi sunarken tereddüte düşmeyeceğinizi istediğini söylemek istiyorum. Yani sizi bu şekilde düşünüyor. Sizin için sadakat ve güven, dostluk ve arkadaşlık. Bu kavramlar bir tık daha önem arz ediyor olabilir. Bunlardan bahsediyor çünkü aklınızdaki kişi. Ve şundan da bahsediyor. Aranızdaki bağlantının hala devam ettiğini düşünüyor. Yani biz bir şekilde hala bağlantı içerisindeyiz. Ben onu hissedebiliyorum. İşte ben onunla yakaladığım uyumu, ahengi, işte tutkuyu, isteği başkasında yakalayamıyorum. Çünkü çok güzel geliyorsunuz onun gözüne. Bir kere hayranlık duyulan bir insansınız. Eğer dişil eril fark etmez. Burada gayet sizinle gurur duyan ve hayranlık besleyen, yani bir şekilde izliyor bu insan sizi. Yaptıklarınızla, yapamadıklarınızla bile insanların dikkatini çekebilen bir karakter olarak gördüğü için sizi kaybetmek sanki istemiyor bu insan ve bundan bahsediyor. Çünkü burada bulutlar kartı sizin ondan birazcık elinizi ayağınızı çektiğinizi düşünüyor olabilir. Yani burada bulutlar kartı şunu söyler. Aranızda bir mesafe olabilir. Uzun zamandır görüşmüyor olabilirsiniz. Aranıza kara bulut girmiş olabilir. Burada kartın temsil ettiği de odur. Yani aranıza başka insanlar girmiş olabilir. Dış faktörler ilişkinize ve durumunuza çok engel olmuş olabilir. Engel teşkil etmiş olabilir. Bundan bahsediyor ve bu engelleri aşmak istediğinden de bahsediyor. Fakat aklınızdaki kişi çok yorgun arkadaşlar. Sorumluluk almak istemiyor. Sorumluluk verilmesini de istemiyor. Çünkü haddinden fazla üzerinde sorumluluk olduğundan bahsediyor. Çünkü ben onun arkadaşıyım sonuç olarak. Şunu söylüyor olabilir. Ya ben ilişki sorumluluğu kaldıramayabilirim. Onun istediği ilişki formunu ona veremeyebilirim. Çünkü burada tılsım onlusunun ardından tekrar bir onlu kart geliyor. Ve onlu kartlar genellikle tamamlanmak, döngünün kapanmasından bahseden kartlar. Burada değnek onlusunun geliyor ve gamhat kartının geliyor olması zaten aklınızdaki kişinin biraz uçarı kaçarı bir tip olduğundan bahsediyor. Kendinden de bahsediyor aklınızdaki kişi. Sadece sizden değil. Ben bir şeyleri yapabilmem için beni daha da olgunlaştırması gerekiyor diyor sizin için aslında arkadaşına. Yani burada mendil kartının geliyor olması tamir edilmek, yardımlaşarak belki bir şeylerin oturaklı bir hale gelebilmesi için sizden destek bekliyor aklınızdaki kişi. Çünkü kendine çok güvenmiyor. Gamhat kendine güvenmez. Çok böyle her çiçekten bal almaya, ilgi gösterilen yere giden bir karakterdir. Yani o an onu beğendiğinizi söylemeniz, onu etkilemeniz için yeterlidir mesela. Bundan bahsediyorum ama sizin bununla yetinmeyeceğinizin çok farkında. Bundan bahsediyor.
Ve son hane olarak kupa dörtlüsü arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi sizden birazcık adım bekliyor olabilir. Yani burada biraz sükunetle, sessiz bir şekilde bir adım bekliyor olabilir. Kendi hayatında çok mutlu olduğunu düşünmüyorum. Bundan da bahsediyor olabilir. Yani ben onun arkadaşı olsaydım bana şunu söylerdi. Çok memnun değilim hayatımdan ama o da bir adım atsa cevap verebilir miyim bilmiyorum. Yani çünkü kendi kabında yoğrulan bir insan var karşınızda. Çok olgun değil. Size erişemiyor çünkü sizin geliştiğinizin ve olgunlaştığınızın çok farkında. Size yetebilmek adına veya sizinle bir şeyler yapabilmek adına verebileceği tepkileri çok kestiremiyor olabilir. Bu yüzden arkadaşından destek bekliyor olabilir. Arkadaşı da ben olduğum için ne yapabilirim, nasıl gidebilirim, onun nasıl ilgisini çekebilirim, bunun sorgulaması içerisine girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Fakat burada Tagral geliyor olması. Şimdi aklınızdaki kişi size yetebilmek için biraz iş hayatına yönelmiş olabilir. Bu insanın bilmediğiniz bir ilişkisi veya bir birlikteliği olabilir ya da bildiğiniz, emin olduğunuz, kesinlikle hayatında birisi var biliyorum dediğiniz bir insan olabilir. Bu insan böyle etkilenme alanı çok yüksek bir insan olduğunu düşünüyorum. İkisi de çünkü Gamhat'ta, Tagral'da böyle etkiniz altına alabilmeniz için onu beğenmeniz, egosunu şişirmeniz, biraz özgüven aşılamanız noktasında bu insan direkt size kapılarını açar arkadaşlar. Fakat biraz Tagral'ın bencil olduğunu da söylemek istiyorum. Şimdi burada bencillik söz konusu. Çünkü Gamhat da öyledir. Sorumluluk almak istemez, lay lay lom takılmaktan hoşlanır. Ciddi ilişki veya ciddi ilişki altındaki sorumluluklar, yükümlülükler altında ezilmek istemeyen bir karakterden bahsediyorum. Bu noktada şunu söylemeliyim. Sizin bunu hak etmediğinizi bile bile kendini kapatarak size nasıl gelebilir bunun derdinde aklınızdaki kişi. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Burası karışık oldu biraz. Aklınızdaki kişi kendi benliğinden, kendi değerinden farklı bir şekilde size gelmeli ki siz onu kabul edebilin veya hayatınıza dahil edebilin. Ama burada hiçbir şekilde bunu yapamayacağını, nasıl yapacağına dair arkadaşına sorduğunu görüyorum. Yani bana soruyor. Bana sorarsan da ben şöyle söylerdim aklınızdaki kişiye. Birazcık daha olgun olmanı, bazı şeylerin sorumluluklarını alabilmen için o elindeki değnekleri bırakmanı, bazı sorumluluklar bırakılsın ki bazı sorumluluklar tekrar ele alınabilsin. Bunları söylerdim aklınızdaki kişi ve sizden bu şekilde bahsettiğinde söylemek istiyorum. Bir adım bekliyor. Ha, atarsanız atmazsanız o sizin bileceğiniz iş. Fakat burada bencillik bir tık var arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Evet. Birinci deste sizin açılımınız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ikinci deste olarak Klimt destesiyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi ben arkadaşı olsam sizden nasıl bahseder?
Burada bir varsayım üzerine gidiyoruz arkadaşlar. Yani burada tabii gerçek arkadaşı olması söz konusu olmayabilir ama sonuçta gerçeklerle ilgili mi konuşacak ya da kendi çerçevesinden mi olayı yorumlayacak, buna bakacağız. Asılan adam, kılıç dokuzlusu. Şöyle yapalım. Şunu alacağım. Azize. Şunu alacağım. Para altılısı. Burada daha farklı bir senaryo var. Bunu söylemek istiyorum. Evet, şöyle yapalım. Bilgili kartlarımızdan da seçeceğiz. Katina destesi kullanıyoruz arkadaşlar. İkinci destede de. Şimdi burada hangi burçlar var? Balık, yengeç burcu geldi. Yani su grupları temelli bir insan olabilirsiniz. Ya da daha duygusal, daha naif, daha hassas bir karakter olabilirsiniz. Bundan bahsediyor aklınızdaki kişi. Ya da gerçekten de yükseleniniz ay burcunuz su grupları olabilir. Yengeç, balık, akrep. Şimdi bakalım. Katina destemizi de karıştırdıktan sonra direkt yorumu bölmeden başlayacağım arkadaşlar. Evet. Burçlardan bahsettik. Su grubu dedik. Balık, yengeç burcundan bahsettik. Direkt genel yorumlamaya geçiyorum. Aklınızdaki kişinin arkadaşı ve dostu olsam sizden nasıl bahseder? Nasıl aktarım yapar bana? Şimdi asılan adam geliyor. Uzun zamandır bu insanla konuşmuyor olabilirsiniz. Yani bu insanla uzun zamandır aranızda bir mesafe olabilir. Bu insan biraz sizi askıya almış olabilir, ikinci plana itmiş olabilir. Bu insanın hayatında çok var olmak isterken çok arka planda kalmış, görülmek istemeyen, gizlenen bir insan durumunda olabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Yani bu insan sizi çok ön plana alamamış olabilir hayatının koşullarından dolayı, hayatının yaşayış biçiminden dolayı. Bundan bahsettiğini söylemek istiyorum. Ve asılan adam şundan da bahsediyor aslında. Konuşmamak, görüşmemek, durumun tamamıyla akışa bırakılması, harekete geçmemek, biraz tembellik yapmak. Yani düşünürken aktifliğe de geçmiyoruz. Bundan bahsediyor. Yani bir şekilde bir şeyler yapsak belki düzelebilme ihtimali olan şeyleri akışa bırakmak, teslimiyete bırakmak, bundan bahsediyor aslında. Aslında aklınızdaki kişi birazcık daha aktif olması gerektiğini söylüyor. Ben bir şeyler vermeliyim ona. Yang kartı geldi arkadaşlar. Yin Yang'ı biliyorsunuz zaten eril dişil bütünlüğünden bahseder ve burada Yang kartının geliyor olması bir şeyler vermek. Eril enerji kartıdır bu.
Ve aklınızdaki kişi bir şeyler vermem gerekiyor, bir şeyler yapmam gerekiyor. Artık vermek sizin için neyse. Durumu kontrol etmek olabilir. İşte aranızdaki bir sıkıntı vardır, özür dilemek olabilir. Haklıyı haksızı ayırmak olabilir. Aranızda alma verme dengesine sebebiyet verebilecek, bozulmasına sebebiyet verebilecek bir şey olmuş olabilir. Bunu düzeltmek istiyor arkadaşlar. Ve zaten uzun zamandır konuşmuyoruz. Tepkisini bilmiyorum. İşte neler yaşanır, nasıl bir tutumla bana yaklaşır bilmiyorum dediğini de duyar gibiyiz burada. Arkadaşına bunu söylüyor açıkça ve netçe. Yani bana. Zümrüt kartı geldi. Duyguları var olan bir insan var karşınızda. Yani bu insanın size duygusal bir zafiyeti olabilir. Çok size kapalı, sadece sizi dış görünüşünüzü beğendiği için veya işte hiç duygusal bir şeyler istemediği için ve duygusal temel olmadığı için yaklaşmak istemiyor. Sanki bu insan duygusallık noktasında sizden geri planda durmuş olabilir. Kendini kapatmış olabilir. Bu kapanmayı birazcık aralamak, size gelmek istediğini söylüyor arkadaşın arkadaşlar. Peki yanında ne var? Kılıç dokuzlusu. Şimdi bu biraz melankolik bir kart ki burada balık ve yengeç de zaten biraz daha böyle melankolik, depresif, biraz böyle naif, çıt kırıldım karakterler olabilirsiniz. Kılıç dokuzlusu burada aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Ona yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım. Bir haksızlık yaptım ona ya da söylenilmemesi gereken bir sözü söyledim. Belki onun bana verdiklerinden daha azıyla yetinmesini istedim. Burada yani bir alma verme dengesi bozulmuş olabilir. Teraziler bir dengelenememiş olabilir arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişi mantığına uyan şey yaptığından dolayı vicdan azabı çekiyor olabilir. Bir şey yanlış yapmış aklınızdaki kişi. Ve arkadaşına diyor ki gece sıkıntılar çekiyorum. Zaten çok depresyondayım. Hayatım çok düzgün ilerlemiyor. İşte ağlıyorum, başım ağrıyor, karnım ağrıyor. İşte artık burada hani depresyondan dolayı sıkıntılar çeken veya sağlık sorunları çeken bir insan da olabilir karşınızda. Kılıç dokuzlusu normal bir depresyon hali değil. Daha böyle şiddetli bir şekilde sizi düşünmekten bahsediyor. Bunu da es geçmeden söyleyelim. Birazcık bağımlılık çalıştırıyor olabilir. Tamam benden gitti ama ne yapıyor? Mesela bu bir bağımlılıktır. Sizden vazgeçmiş olduğunuz ve vazgeçmiş olduğunu düşündüğünüz bir insanı sürekli düşünmek bir bağımlılıktır. Afyon kartı burada Katina'da bağımlılık, tutkunun çok yüksek noktalarda olmasından bahsediyor. Aslında sizin onun için bir bağımlılık mı, duygu mu barındırdığınızı düşünmek istediğini görüyorum. Ve arkadaşına bunu söylüyor aslında. Ona gerçekten bir duygum var yoksa ona bağımlılık mı çalıştırıyorum? Yani gerçek bir duygu değil, sadece üstü kapalı, hani benim olsun arzusuyla mı ona yaklaşıyorum acaba diye düşündüğünü görüyoruz arkadaşlar. Yanında ne var? Azize. Şimdi bu insan sizi biraz geleneksel görüyor olabilir. Naif ruhlu görüyor olabilir. Azize zaten bilgelik, olgunluk, ruhsal gelişmişlik kavramının çok yoğun olduğu bir karttır ve büyük arkana kartı. Yani Azize hem güzeldir hem çekicidir ama çok bilgilidir de, çok da zekidir. Yani bir şeyler hakkında zaten tecrübe edinmiş, hayatına bir şeyler katmış ve hayatına bir şeyler katmaya devam eden bir kadından bahseder. Eğer erkekseniz burayı Azize olarak alabilirsiniz. Dişilseniz Azize olarak kalıyor tabii ki. Azize'nin anlatmak istediği, bu insan biraz böyle sizin ne yapacağınızı kestiremiyor. Ak mısınız, beyaz mısınız bunu bilemiyor. Tutumlarınızın, davranışlarınızın nereye gidebileceğini, akıbetinizin ne olabileceğini çok idrak edemiyor olabilir. Dediğim gibi burada aranızda uzun mesafeler olduysa size geliş ve gidiş biçimlerini çok idrak edemiyor olabilir. Ve burada Sunit karakteri ve Menzik kartı geldi. Birinci destede de aynı sırada gelmişti tamir etme kartı. Burada aklınızdaki kişi biraz böyle sempatik birisi olabilir. Şeytan tüylü birisi olabilir. Yani size bir ak der. Siz bu insana düşebilirsiniz mesela. Örnek veriyorum. Tabii ki burada o kadar da değil diyenler olacaktır ama bu insan Sunit karakteriyle geliyor olması gayet etkileyici. Gülümsemesi, işte iş hayatındaki başarısı, insanların çabuk dikkatini çekebilmesi, İnsanlarla nasıl konuşabileceğini, nasıl iletişime girebileceğini çok iyi bilen bir karakterdir. Sunit karakteri ve abunuzu temsil eder. Burada karşınızdaki kişi de toprak elementi bir erkek olabilir. Bunu da es geçmeden söyleyelim. Yani burada biraz daha etkilenmek, sizi nasıl etkileyeceğini yolları bilmek veya araştırmak konusunda arkadaşından destek aldığını ve telkin aldığını söylemek istiyorum. Bir şekilde sizden özür dilemek istiyor olabilir veya size yanlış yaptıysa işte geçmiş karmalarını ödemeye çalışıyor olabilir ama bunu size hissettirmeden yaptığını da belirtmeliyim. Para altılısı son hali olarak geliyor arkadaşlar. Para altılısı birazcık yardımseverlik ve bonkörlükten bahsediyor. Yani elimizdekileri dağıtırken acaba demiyoruz, keşke demiyoruz. Yani verdiklerimizin hesabını, giderini yapmıyoruz. Burada aklınızdaki kişi size bir şeyler verirken veya size bir şeyler sunarken çok hesap kitap yapmış olabilir. Yani örnek veriyorum, işte ben ona onu yapmıştım, o şimdi bunu yaptı, ne olacak gibi. Yani sürekli bir sorgulanma, kendiyle sizi kıyaslamış olabilir. Sizin verdiklerinizle onun aldıkları, onun verdikleriyle sizin aldıklarınızla ne yaptınız, ortaya ne çıktı, verimli bir şey oldu mu, bunu araştırmış olabilir ve bunu sorgulamış olabilir. Arkadaşına şunu söylüyor. O bir şeyler yaptı, bir emek verdi ama ben kitabına göre davranmadım. Yani kurallarına göre aramızdaki durumu yaşatmadım veya yaşayamadık dediğini söylüyor açıkçası söylemek gerekirse.
Yani burada By the Book kitabı bir şeylerin düzenli gitmesini istememiş olabilir aklınızdaki kişi. Daha ciddi ilerlememesini, kendi kafasına estiği gibi hareket etmiş bir insan varsa karşınızda bu tutumundan vazgeçmek adına sizin etkilenebildiğiniz alanları keşfetmeye çalışıyor. Siz neye ilgi duyarsınız? Şimdi Asiranta geldi. Asiranta çok güzel bir ruha sahiptir. Sanata düşkündür. Zaten etkileyici bir ilgi alanı oluşturabilmek için sizde hani dikkatinizi çekebilmek adına bir şeyler yapmalı. Asiranta daha sükunetli bir kadındır. Sessiz bir kadındır. Sizin sessizliğinizin altına yatan şeyi de merak ediyor. Neden sessizsiniz? Çünkü Azize de çok dışarı enerji verebilecek veya enerji aktarımında bulunabilecek bir kadın değildir. Sizin uç noktanızı, zaaf noktanızı bulmaya çalışıyor demek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşımla da bunu söylüyor ve bana, ben olsam şöyle söylerdim. Uç noktasını ve zaafını araştırmaktansa gidip direkt özür dile. Çünkü yanlış yaptığını ve çok vicdan azabı çektiğini söylüyor. Sizin güveninizi kazanmasını söylerdim. Çünkü Azize güven temelli bir kart olduğu için güvenini kazan, bir şekilde kendini ona ispatlamaya çalış ya da işte güvenini kazan falan derdim herhalde. Bu şekilde olayı toparlardık diye düşünüyorum. İkinci deste açılımınız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek